Değerli izleyenlerim merhabalar. Aydın'dan sevgiler, saygılar değerli izleyenlerim. Görmüş olduğumuz arkamdaki binada dört artı bir bir dubleksimiz var satılık. Bu dubleks daireye tanıtmaya çalışacağım değerli izleyenlerim. Evet, hep birlikte dubleksimizi tanıyalım. Dubleksimiz bu köşe dubleks değerli arkadaşlar. Evet değerli izleyenlerim, hep birlikte altı dairelik bir apartmana giriş yapıyoruz. Apartmanımızın giriş kapısı. Evet, apartmanımızdan yukarı çıkıyoruz. Bir. Evet değerli izleyenlerim, şu anda apartmanımıza girdik. Üç katlı apartmanımızın üçüncü katında olan dubleksimiz. Evet, çelik kapımız. Ara bölümümüz değerli izleyenlerim, burada aynası. Ayrıca merdiven altında çamaşır makinesi yerimiz. Değerli arkadaşlar, burası güzel bir yatak odası olur. Oturma odası olur. Yerden ısıtmalı doğalgazlı arkadaşlar. Burası dört artı bir ayrı mutfak dubleksimiz. İki katlı. İki banyo, iki tuvalet değerli arkadaşlar. Evet. Cepheleri açık. Fransız balkon. Dubleksimiz arkadaşlar iki yüz elli metrekare brüt, iki yüz metrekare kullanım alanına sahip olan dubleksimiz satılık. Ufak tefek bazı eksiklerimiz var arkadaşlar. Burası banyo ve tuvalet. Burası çocuk odamız. Evet. Burası, buradan göstersen yeterli zaten, üst kata daha güzel tanıtım yapacağız. Burası balkonumuz. Ön cephe olarak manzarayı gösteriyorum. Ön cephe tamamıyla. Kapılar, buradaki kapı. Evet. Bütün tertibatları güzel. Dubleksimiz oldukça kullanışlı. Yerler laminat.
Yine üst kat girişimizde büyük bir koridor var arkadaşlar. Burada büyük bir elli metrekare salonumuz var arkadaşlar. Cephelerimiz açık. İki pencere elli metrekare olan bir salonumuz. Buraya bir oturma grubu asla bozulmaz. Buraya yemek masası artı T V ünitesi benzeri araç ve gereçlerinizi rahatlıkla kullanabileceğiniz büyük bir salon arkadaşlar. Evet, elli metrekare salonumuz. Evet. Burası yine bir yatak odamız. Cepheler açık. Bunu çocuk odası yapabilirsiniz, genç odası yapabilirsiniz. Misafir odası yapabilirsiniz. Her şeye uygun bir odamız. Evet arkadaşlar, buraya şu anda duşakabin yok. Siz aldığınızda tapu esnasına kadar buraya duşakabin kurulacak. Tuvalet taşları, lavabo yerleri hazır. Bunlar tapu esnasına kadar alınıp yerine konulacak. Binamızın oturma ruhsatı mevcut. Burada ikinci bir eksiğimiz, sizin isteğinize göre buraya kalebudur rengi döşenecek. Arkadaşımız buraya granit olarak siyah granit döşemiş. İsterseniz bunu beyaz, isterseniz gri, isterseniz farklı renkler sizin zevkinize göre granit döşenmesi için kaldı. Mutfağı oldukça büyük ve kullanışlı. Doğramaları M D F, oldukça dolapları yeterince var arkadaşlar. Evet, kaç artı bir dedik? dört artı bir ayrı mutfak dubleksimiz. Evet, burada büyük bir terasımız mevcut. Terasımızın tamamen önü açık. Aydın dağları, ovaları dediğimiz her şey mevcut. Affedersiniz, karşı tarafı Aydın dağlarından yağ akar, ovalarından bal akar dediğimiz yer. Şimdi oğlum şu ova kısmını göster. Burası evet ova bölgesi. Ovasından bal akan yer. Dağlarından yağ akan yer. Burası Aydın Merkez arkadaşlar. Aydın Merkez Umurlu Mahallesi'ndeyiz. Burası yirmi iki bin nüfuslu. Restoranları, hastanesi, bankaları, her şey mevcut arkadaşlar.
Kendine ait bir çarşısı var. Burada sıkılan herhangi bir gezmek isteyen arkadaşlar için Aydın Merkez Çarşı'ya sadece beş dakika arkadaşlar. Kuşadası'na kırk dakika. Evet, fiyatını alt açıklama kısmına yazıyorum. Bilmeyen izleyenlerim için söylüyorum. Bizim yazmış olduğumuz alt açıklama kısmına tıklayınız. İkinci bir açıklama kısmı çıkacak. Orada fiyatını görürsünüz. Bazı fiyatlar değerli izleyenlerim iniyor, çıkıyor. Çekmiş olduğumuz videolar geçersiz oluyor. O yüzden bugün satılır, yarın satılır ama fiyatı bunun oldukça uygun. iki artı bir daire fiyatına bu bölgenin. Evet, buraya alan kazanır. Oturma ruhsatı var. Doğalgazı var. Elektriği var, suyu var. Her şeysi mevcut değerli izleyenler. Bizlere yedi yirmi dört saat ulaşabilirsiniz. Aydın'dan tüm izleyenlerime sevgilerimi, saygılarımı, kucak dolusu selamlarımı gönderiyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, mutlu kalın değerli izleyenlerim.